Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Aslı komiser Kerem komiseri aldatmış. Bu Efe polisle yeni polis arkadaşlar, bu kaslı görmüş olduğunuz gibi. Aslı komiser buna aşık olmuş ve aldatmış arkadaşlar Kerem komiseri. Burada da Taner abi gelmiş yine. Taner abi de bizi kurtarmak için gelmiş, yani o adamı dövmek için gelmiş. Barbie var. Barbie düşüncelerini söyle bakalım ya. Aslı nasıl böyle bir şey yapar?
Ay ben gerçekten inanamıyorum. Tam bir rezalet ya. Bu şehirdeki herkes birbirini aldatıyor. Ben gerçekten anlam veremiyorum ya. Aslı sen nasıl Kerem komiseri aldatırsın? Baksana adam hem sinirli hem ağlıyor. Hem kalbi kırılmış hem bantlaşmış. Yani gerçekten garip bir durum arkadaşlar. Yani destek olmak istiyorsanız abone olun ve like atın ya.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok garip bir kötü bir durum yani. Burada da Kerem komiser var. Kerem abi sen nasılsın ya? Ben kaslıyım, senden farklıyım ama yani seni aldatmış, sen ne düşünüyorsun? Orada ağladığıma bakmayın arkadaşlar, gerçekten çok sinirliyim yani. Yoksa ben gözyaşı dökmem. Beni aldatacak tek bir olay vardı. O da beni Aslı'nın aldatmasıydı. Aslı bunu bana yaptı ama ben de ona yapmıştım ama o affedilmez yani, ben de affedilmem. Bilmiyorum ya ne yapacağımızı. Çok sinirliyim ya kaslı Kerem komiser. Ya tamam, sen canını sıkma, sıkıntı olmaz Kerem komiser. Burada da Taner abi var. Taner abi bu Efe'yi dövecek yani, değil mi?
Kardeşim ben onu döverim, bu kaslarımı görün mü? Ben Efe'den daha kaslıyımdır. Onu kafes dövüşüne davet ederim, onu dövmek isterim.
Bak Kerem komiser, sen canını sıkma. Gördüğün gibi Taner onu dövmek istiyor yani. Recep abi sen ne düşünüyorsun ya? Bayağıdır yoksun. Birkaç videodur. Sen ne düşünüyorsun bu Aslı komiser hakkında?
Vallahi ne düşüneyim oğlum, rezalet rezalet rezalet. Bu şehirdeki olayların hepsi rezalet ya. Bıktım gerçekten, bıktım ya, bıktım ya. Burp, gerçekten sıkıldım bu olaylardan. Kerem sen de nasıl bir adamsın, git döv lan şu Efe'ye.
Döveceğim abi, onu mahvedeceğim ya. Yok yok, hayır öyle bir şey yok arkadaşlar. Dövmek falan yok. Ben gideceğim ve onu tutuklayacağım Efe'yi, sıkıntı yok. Veya yani gerçekten birbirlerini seviyorlarsa ayrı konu ama onu bu mağaraya kaçırmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu mağarayı hiç gördünüz mü? Hiçbir yerde göremezsiniz. Çünkü Minecraft krallığına size özel yaptım arkadaşlar bu mağarayı. Size özel getirdim. Neyse arkadaşlar, şimdi içeri girmeye başlayalım yavaştan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bana yardım etmesi için demir adam ve örümcek adamı getirmişler. Eğer ki demir adam istiyorsanız yorumlara 1 yazmayı, örümcek adam istiyorsanız yorumlara 2 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, sandıkta bakalım bana ne getirmişler. Bir silah, bir kalkan getirmişler arkadaşlar. Kalkanımızı giyelim ve devam edelim arkadaşlar. Bakalım Aslı komiseri kurtarabilecek miyiz arkadaşlar? Gidelim bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar korkunç zombiler var yani. Bu tünele ilk defa gireceğim ben de, korkuyorum yani. Şunların tipine falan bakın, korkunç duruyorlar. Neyse alın bakalım, alın bakalım. Arkadaşlar bunların işini bitireyim hemen. Ama görmüş olduğunuz gibi bu silah sanırım bana yetmeyecek arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapmam lazım. Şunu vururum, bunları vururum, bunları vurdum. Hop böyle geldim arkadaşlar, buradan birkaç silah aldım. Allah vuruyorum arkadaşlar. Yoksa öleceğim, vallahi öleceğim la galiba. Ama yok arkadaşlar, bitirdim işlerimi. Şu pistolle şunları da indireyim arkadaşlar. Vallahi yoksa işim bitecek de. Bana az silah vermişler. Şirek abi de gelmemiş arkadaşlar buraya. Burası çünkü farklı bir şehir arkadaşlar. Hiç kimse de görmediğiniz bir şehir burası. Aa, şuradan silah ver la. Aa, ogumu aldım arkadaşlar. Şimdi bittiniz. Aa, şimdi bittiniz lan. Alın bakalım, alın bakalım, verin bakalım. Oğlum, boğlum, coğlum. Arkadaşlar zombiler yüzmeyi biliyor mu? Vallahi biliyorlarmış. Neyse bunların işini de bitirdik. Burayı çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben de yani ben de sizin için özel tasarlattırdım burayı.
İçeri girip görelim neler var neler yok arkadaşlar. Siz de ilk defa bunu bu kanalda göreceksiniz. Yani umarım siz de heyecanlısınız benim kadar. Şimdi arkadaşlar gemimize geri binelim çünkü suda boğulabilirim arkadaşlar. Yüzmeyi ne kadar bilsem de korkuyorum işin açıkçası. Kapıyı açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, oha bunlar gelmiş buraya. Bunların tipine bakın, korkunç duruyorlar gerçekten. Evet arkadaşlar korkunç duruyorlar. Bunları indirmeye başladım, yoksa bunlar beni indirir yani. Tiplere baksanıza, korkunçlar arkadaşlar. Bak biri burada yüzmeye çalışıyor. Allah üstüme koşuyorlar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi, ama altın silahım onların işini bitirir arkadaşlar. Kimseden korkumuz yok öyle Allah yani. Hayırdır lan. Vuralım arkadaşlar, bunların işini bitirelim. Yani bizim Kerem komiseri Aslı nasıl aldatır ben anlamadım arkadaşlar. Aslı bence isteyerek yapmıyor yani. Kerem bence Efe onu zorla kaçırdı bence. Ama belki de gerçekten seviyordur yani. Belki de intikam almak için yapmıştır arkadaşlar. Bunu bakalım öğreneceğiz. Videonun sonunu bekleyin arkadaşlar. Sakın çıkmayın. Şu bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Bunların işini bitiriyoruz arkadaşlar. Bunlar kaşındı çünkü bayağı bir. Ama bunların işini bitireceğim, bunların işini. Arkadaşlar bundan sonra da bir parkur var. Korkunç bir parkur. Bunların işini bitireyim hemen hızlı bir şekilde. Ulan, ulan siz var ya, siz var ya, siz var ya, siz. Alın lan şunları. Al bakalım, al bakalım. Ver bakalım oğlum. Evet arkadaşlar burayı da bitirdik. Şöyle devam edelim bakalım. Şu silahlarımızı atalım arkadaşlar. Hop hop. Şunu da at, bunu da at, bunu da at, bunu da at. Vallahi mermilerim bitti arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Umarım silah getirmişlerdir bana. Şuradan gemimize geri binmemiz lazım. Evet arkadaşlar gemiyi buradan çıkartıyorum mu gidiyorum arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Umarım şu silahları geri almam. Hop almadım. Kapıyı açıyorum. Tık tık. Ana kırdım arkadaşlar direkt. Allah geldim Allah. Vallahi billahi ana düştüm arkadaşlar şuradan. Şu kalkanı çıkartacağım şimdilik. Hop. Ana çıkamadım arkadaşlar. Durun bakalım çıkacağım. Şunu atlıyorum ben de direkt. Ana arkadaşlar Batman'ler var la burada. Al bakalım Batman, ver bakalım. Önce arkadaşlar vuramıyorum da arkadaşlar, resmen kör gibiyim. Neyse şunu da vuralım arkadaşlar. Vallahi bunları indirmeden ilerlersem bunlar benim işim. Vallahi vuramıyorum ha. Ulan az mermim de kaldı arkadaşlar. Dua edin öldürebileyim hepsini. Yoksa onlar benim işimi bitirir. Neyse şöyle bir tık daha ilerleyelim arkadaşlar. Şunu da indireyim. Gel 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 gel. Sen de in oğlum. Sen de in. Sen de in. Arkadaşlar bunun işini bitirmem lazım. Vallahi baksanıza Batman'lere. Ha bu Batman yüzme biliyormuş arkadaşlar. Bakın üstüme doğru yüzmeye gel çalışıyor. Al bakalım oğlum. Arkadaşlar iki tane kaldı son. Şunu da vuralım. Al bakalım. Ana pistolle vuramayayım la arkadaşlar. Koşturayım diye. Ana o zaman altı silahla vururum. Buradan buraya geçelim. Arkadaşlar bunun da işini bitiriyorum. Ha, suya düşersem çok derin duruyor. Vallahi boğulurum gibi arkadaşlar. Yazıcı var burada. Hop yazıcıya da atladım. Arkadaşlar şu sandalyeye atlayabilir miyim acaba ya? Hop arkadaşlar tamam bunu da atlamayı başardım. Şuradan şunu atlamam lazım. Aa düştüm arkadaşlar. Hayır ya. Başa gitmem lazım sanırım. Yo şu laptopu atlasam başarabilirim sanırım. Şuradan ana arkadaşlar biraz sıkıntı oldu la bu. Niye böyle oldu bu parkur? Bir daha düştüm la ana. Şöyle hop arkadaşlar hop. Buradan hop. Buradan da hop. Evet tamam başardım bu sefer. Oo bir ton silah geldi arkadaşlar bu sefer çok şanslıyım. Alalım bu silahları. Şöyle bitmiş olanları da buraya bırakalım arkadaşlar.
Demek ki korkunç bir şey var arkadaşlar buranın sonunda. Çünkü bu kadar silah yoksa gelmez yani. Bu kadar silah geldiğine göre daha büyük bir bela var başımızda. <laughs> Boğuluyordum az daha arkadaşlar. Şu kapıyı açacağım ve içeri gireceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakalım burada neyle karşılaşacağız yani. Korkmadım değil. Ana su beni geri itiyor arkadaşlar. Neyse açıyorum arkadaşlar. Ana kapı açılmıyor. Arkadaşlar kapı niye açılmıyor la? Oğlum ben de kırarım lan burayı da. Anam arkadaşlar tiplere bakın la. Bunlar ne böyle? Cehennem yaratıklarına benziyorlar. Al bakalım. Al bakalım. Ver bakalım oğlum. Bunların işini bitirelim arkadaşlar. Ana üstüme geliyorlar. Vallahi üstüme çok fena geliyorlar. Al bakalım gel. Ana arkadaşlar bakın buradalar. Ulan siz var ya siz. Ulan Aslı, ulan Aslı. Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın lan bunu? Nasıl yaparsın Kerem komiser lan? Alın bakalım al. Evet. Ulan Efe. Ulan Aslı teslim olun.
Ya abi aşık olmak da mı? Evlenmek de mi suç? Sevgili olmak da mı suç ya? Ben anlamadım.
Ulan bu kadın evli evli, sen evli kadınla sevgili mi oluyorsun utanmadan, terbiyesiz.
Ana abi ben öyle bir şey bilmiyordum. Bu kadın bana öyle bir şey demedi ya.
Ulan Aslı komiser, senden hiç beklemezdim böyle bir şey. Neden yaptın bunu?
<laughs> Vallahi kastı Kerem komiser. Ben böyle bir şey yapmak istemiyordum aslında. Ama Kerem komiserden intikam almak için yaptım ya. Yoksa yapmazdım biliyor bu. Neyse bu Efe'yi de böyle kendime zorla aşık ettim yani. Aslında Efe'nin bir suçu yok. Hepsi benim suçum. Ne yapacaksınız bana yapın.
Ulan Aslı komiser, yapılacak iş mi bu ya? Efe diye bir çocuğu yani kendini zorla aşık edip nasıl böyle bir şey yaparsın sen? Neyse arkadaşlar bunları hapse götürmem lazım benim ya. Gerçekten böyle bir durumda kalmak çok kötü bir şey. Efe sen nasıl aşık oldun oğlum bu kadına?
Abi vallahi dedi ben seni seviyorum falan dedi. Ben de dedim ki tamam o zaman dedim ya birazcık konuşalım tanışalım. Sonra beni bir anda buraya getirdi. Demek ki abi hepsi Kerem komiseri yeniden kendine bağlamak içinmiş abi ya. Gerçekten ben de rezil rüsva oldum bu kadın yüzünden.
Demek öyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey olmuş. Aslı komiser yani kendini Efe'ye aşık etmiş intikam almak için. İntikamında da başarılı oldu yani. Kerem komiser ağlatmayı başardı arkadaşlar. Neyse ben şimdi bunların ikisini de götüreceğim geri. Kerem komiserin affına kaldı arkadaşlar geri kalan. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.